Bu eve girebiliyor mu?
Ah diye ses geliyor.
Hayır.
O ne lan ben sattım.
Me. Me.
O ne kanka?
Me.
Ne?
Ne?
Lan öyle koşan bir koyun geliyor.
Orada bir inek mi?
Ah shit.
Hayır. Hayır.
Şimdi oyuna başlamadan önce oyunun mantığını bir anlatayım. Oyun aramızdan rastgele birini canavar olarak seçecek ve bu canavarın 4 tane özelliği olacak. Birinci özelliği canavarın hızlı koşmasını ve çok vurmasını sağlayacak. İkinci özelliği oyuncuların yerini kısa bir süreliğine görmesini sağlayacak. Üçüncü özelliği canavara gece görüşü verecek ve dördüncü özelliğiyle öldürdüğü canlının şeklini kısa bir süre için alabilecek. Oyuncuların ise tek amacı süre bitene kadar hayatta kalmak olacak. Başlatıyorum.
Al ölmüş başlat abi, dur ben bir kaydıma bakayım.
Gelmiyor sanırım sen.
Bambi özellikleri kullanmak için atacaksın onu yere eşya olarak.
Ha yere. <laughs> Çekeyim bebeğim.
Ya senin koyacağın şeye tüküreyim ya. Salam.
Ne? Ne yaptım ben yine?
<laughs> Ne yaptım ben yine?
Tuzak kapısını öyle bir koymuşsun ki üstüne <laughs> çıkamıyorum.
Lan sanki
Abo.
<laughs>
Biri bayıldı.
tecavüze uğradım ama.
Ay.
Tamam, senin çevrende kimsenin olmadığını gördüm.
<chuckles> Bayağı vurdu.
Oğlum çok komik gidiyor bu arada.
Harbi oğlum.
Onu yapma.
Ne yaptım ki?
Bilmem. İmdat. Gelme lan.
Hayır lama kaçıyor bu arada.
Ya.
Evet, kovalayan biraz mal yalnız.
Hii, nerede?
Ben kendime müzik açacağım.
Bu eve girebiliyor mu?
<laughs> Tecavüze uğradı. <chuckles>
Kaybettim bu arada, kaybettim.
Lan sen oğlum bura ne lan?
Aa, lava da ölmüş lan.
Diyeyim.
Gelemeyecek. Aa oğlum.
Lan.
Hayır.
Oğlum. Kanka bu adamın belirli bir spawn yeri var mı?
Var.
Nere?
Başladığımız yer bizim.
Peki bir aydınlatma bir kişiyi mi aydınlatıyor, herkesi mi aydınlatıyor? Bir kişi aydınlatıyor değil mi?
Allah'ım yarabbim ya.
Am.
I have.
Lama bu arada
<chuckles> Salamingos tekte elenmiş ya oğlum.
koyuna falan dönüşebiliyor biliyorsun değil mi onu?
O ne oğlum?
Aa, yo.
Bunu nasıl yapıyorum?
Öldüreceksin işte. Koyunu öldürdüğün zaman sen koyun oluyorsun.
Oğlum nasıl öyle bir şey yok oğlum bu arada dönüşüm falan yok. Öldürsene bir öyle dönüştü mü?
Varmış.
Harbi mi? Ama etrafta deli gibi koşturan bir koyundan kaçarım kanka ya.
Süre bitti. <laughs> Çakı ne haber? Çakı ne haber?
Ah.
Ya ama ne güzel ya.
Jago kaçma, Jago kaçma, Jago kaçma. Jago kaçma. Jago neredesin? Jago neredesin? Tüh ya, süresi doldu. <laughs> Jago'ya dönüşmüştüm de.
Abi şizofren simülatör.
Bence bunu yapmamalıydım.
Oğlum altıma
<laughs>
Bu kadar korkunç bir şey miydi? Bu ne? Of.
Of abi şizofreni simülatör. Ya Red yatakta.
Me. Me.
O ne kanka?
Me.
Ne?
Me.
Lan öyle koşan bir koyun geliyor.
Me.
Ya abi koşan bir koyun geliyor bana. Bu ne?
Me. Me.
Tecavüzcü koyun.
Me.
Onun
Vaa.
Tecavüzcü koyun.
Vaa.
Aa evet geliyor.
Vaa. Vaa.
Yukarıda yukarıda uzakta bir yerde. Zıplıyorum bak. Yukarı bak. <chuckles> Yukarı bak.
Ya öyle ama kafanın üstüne baksana.
Hadi.
Kafayı kaldır.
<chuckles>
Ya geliyordum.
İşte bu.
<laughs>
Başlatıyorum ya.
Oy.
Ben de canavar olmak istiyorum bir daha.
Efsane.
Sağ ol.
Tilki oldu.
Oo.
<laughs> Vaa. Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç, geliyor geliyor geliyor. Ska geliyor. Oğlum dördümüz de buradayız.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan orada?
<laughs> Yok bir şey.
Abi ben harika saklanma yeri buldum.
Hayır.
Bir inek geliyor ama zıplayarak.
Kanka ben de. <chuckles> İnek mi geliyor zıplayarak?
Sanırım bir şey geçti ama.
Bu inek biraz mal çıktı.
<laughs> O tilki mi değil tilki mi?
Aa! Yok.
Abi.
Reddediyorum.
Ben de beyaz koyun taklidi yapıyorum, sıkıntı yok.
Reddediyorum. Yo yapamam ki. Hiçbir şey yapamam. Ah!
Ah diye ses geldi.
Hayır.
O ne lan ben satıyorum.
Ah! Lan yardım edin. Nasıl takılsınız siz?
Oğlum bak.
Nasıl yardım edelim?
Bal. Bal.
Excuse me, what the actual
Abi tilki biraz malmış.
Annen var.
Abi.
Bir şey diyeyim mi?
<laughs> Ya abi.
Bir şey diyeyim mi? Salamın yanında
Bizim
Deterjan
Oğlum
Saddam Hüseyin nerede?
orası.
ondanmış.
Reddy'nin yere bak.
Saddam Hüseyin oldu genelde mi?
Oha.
Aşağıda dışarıda
<laughs> Sıska yukarı bak, sıska yukarı bak. Çatıya bak, çatıya solunda.
Kör
Aa, oğlum.
<laughs> Oraya nasıl çıkmış?
O ne lan?
Orada dur, orada dur. Orada dur, orada dur. O salak oraya çıkamaz.
Kanka bak evde biri var, evde biri var.
Git.
Salağın oğlu ne yapıyor? Neyse oğlum.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Iy.
İyi diyor. Gel, gel, oha çıktı.
Lan, lan var ya 2 dakikam daha olacak, o ready'yi de deşeceğim.
Abi. Ey,
Hep bir tek ready kaldı ya.
Abi çok iğrenç ya.
Hala gönlümde değil.
Bu ne? Bunu nereden buldunuz ya?
çok çirkin bir şey ya.
Ah!
Lan bir düştü orada.
Oğlum hala yeme var lan.
İçeceğim kanka.
Afiyet olsun.
Çıksana artık.
Obez bu karakter ya.
Oy.
Aa!
<laughs>
GG.
Başlatıyorum.
Başladı.
Aynı yere gidiyorum.
Hayır, o Jago orada yürü.
Aa tilki korkuttun oğlum be.
Gel
<laughs> Şu tilki şaka.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsunuz? Şşş, kimse görmedi.
Hayır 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 hayır.
Run ay.
Niye bu kadar yakından gel? Ne oluyor?
Allah.
Oh.
Ah ne kır.
Orada bir inek mi
Oh.
Ne yapıyorum?
Merhaba. <laughs>
Orada ne oluyor oğlum? Bunlar ne yapıyor? Oha nereye girmişler? Tiplere bak.
Oha ha.
Oo.
Benim yer daha güzel oğlum.
Orada bir şey var Sıska. Nereye doğru gitti?
Ha.
Ready.
Bir şey diyeceğim, o yukarıdaki kimse aşağı insin. Beni uğraştırma.
Ne yapıyor?
Jago. Merhaba Jago.
Ready sen what?
Orada çıkamaz ki. Orada
Oğlum nasıl lan?
<laughs> nasıl girdin lan oraya? Duruyor bir de. Diyor. Ready bayıldı.
Hayır. Aa.
Dön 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 Assassin's Creed.
Yeni bir spot buldum. <laughs> Yeni yer buldum.
Buradan da ağaca. Gel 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 gel.
Aha. Önümüzde.
Gel biz buradan gider miyiz? Yok, burada duralım.
Lama. İn aşağı kardeşim benim.
Efendim.
Siz şey
Neredesin?
Ne?
diğeri de.
Aa, <laughs> ne haber?
Hayda.
Aşağı inemem ki. Çok yukarıda.
Ha.
Sıska sıska sıska.
Ha, öyle çıktınız.
Sıska al al al. Sıska sıska.
Peki
Hmm.
Oğlum buradan nereye çıkılıyor ya?
adam.
Aha ora ne? Ora var mı?
Adam.
What the fuck?
Salam şey kullandılar. Şu kuleden ağaçlar zıpladılar.
Bir şey değil mi? Siz şu an map'i kırdınız ha.
Salam.
Bir aşağı.
Bariyerin arkasına geçti.
Hayır. Hayır. Bariyerin arkasına mı geçti?
Hocam şunu bir <laughs>
Onu bir terbiye abi.
Siz map'i kırdınız lan şu an.
Abi her şey niye Jago'nun başına geliyor?
Çok iyi ya.
Jago bahtsız bedevi ya.
Bastı bedevi.
Nerede?
Oğlum benden başka kazanan yok mu lan? Hadi oynayın.
Başlatıyorum.
Ben olmak istiyorum.
Kazan. Evet.
Ben olmak istiyorum. Aa, sıska
Sen oldun ya.
Aha bu ne?
oldu.
Aha.
Ben yeni yerimi biliyorum abi.
Bunlar ne abi?
Yeni harika yeri.
Okların hepsini... Bu ne abi?
<laughs> Bu ne abi?
Muylek diye koşuyor.
<laughs>
Aha. Saldır, koklama, keskin göz. Okey.
Koklama.
Koklama.
Bu ne abi?
Aa.
Oklama.
<chuckles> Ufak bir hata yapmış olabilirim.
Kanka bak diyeyim mi? Vereyim mi?
Merhaba.
Merhabalar.
Su sesi duyarsan geri dön kanka.
Yok.
Başardım.
Reddediyorum.
Biraz da olsa başardım.
Reddediyorum.
Kaç.
Gel gel gel.
Kaç.
Aa!
Adam da.
Jago yedi.
Hala bakıyor musun?
Oğlum nereye gitti lan?
Bak izle beni.
Bakıyorum bakıyorum.
Ben yine bir yere sakladım ama.
Hayır gelme gelme gelme. Git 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 git.
Lamam da lamam.
Gördün mü?
Aa, <laughs> oha nasıl bulacaklar seni?
Allah Allah nereye gitti ki acaba?
Koklayarak.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hayır git. Ya abi.
İyi kaç.
Oha, Salamingos burada izliyormuş beni.
<laughs> Sivas lezzet turu.
Dedi yine nereye girdi?
Ya kafamı karıştırma.
<laughs> Dedi gene.
İşte bu.
Aha.
Oha.
Eyvah.
Abi bu adam beyninin fazla büyük buna ya.
Sıska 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 sıska.
Ah,
Çok yakınsın.
ah,
Sıska.
Oğlum o traktör sesi ne?
Biraz beynini kullan. Beynini kullan. <laughs> Trapdoor bak doğru seçenek.
ah. Ah!
Hayır, hayır, hayır.
Lan
Oralar değil, oralar değil. Az geri gel. Bak çıktı.
Lan bu ne?
<laughs> Ay salak. Çıkmasa bulamayacaktı. <laughs>
Bir de geri giriyor. Oha bu ne?
Bunker.
Adam içeri girdi zannet.
Dede ekranı kapatsana benim artık.
Oha, oradan çıkış varmış diğer tarafa.
Diyorum. Bam.
Master Brain.
A!
Ready.
Ready oldu.
A!
Ready yana, ready yana. <laughs> Tilki çok zeki.
Of ya.
Bayağı
Nasıl
Yine aynı şeyi mi
zekisin.
çıkıyorum peki?
yaptın?
Abi şunu altındakini kapatsana.
Abi olmuyor. What the
Ama al.
Salama bak, salama bak.
<laughs> Lan mal.
İzle izle çekil.
Burada olduğunu bilmiyordum.
Bak. Hop gördün mü?
Oha abi nasıl girdi?
Altındakini kapat ya. Onun üstüne çıkacaksın kapı gibi düşün.
Siz neredesiniz?
Heh.
He.
Buradayım. Bir yerdeler gördüm de.
Oraya da yatağa tıkla gir.
Görmüyorum ki oğlum.
Heh, şimdi kalk.
İyi geceler.
Kalkınca şey oluyor, sürünüyor.
Yok uyuyacağım ben.
<unintelligible> İnsan
Ready nerede?
Ha?
koklamak istiyor.
<laughs> İnsan koklamak istiyor.
Dede ekranıma bakmıyorsun değil mi şerefsiz?
<laughs>
Ha?
Dedi. Ekrana bakmıyorsun değil mi? Bakmıyormuş.
Dedi abi ayıp olmuyor mu?
Ayıp mı?
Aa beleş yemek.
Aa.
Abo.
Abo yakınımda bir şey var.
Abi siz neredesiniz
Aa biri
<laughs>
ya?
orada. Biri orada var.
Dedi biri daha varmış sanki.
Tamam.
<laughs> Hmm. <laughs>
Ya buraya bir gelen var mı?
Ah!
Dedi şu an insan yemekle meşgul.
Ne oluyor? Reddediyorum, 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 reddediyorum.
Ah! Beni reddediyor.
Lan odam buradayım. <laughs>
<laughs> Reddediyorum.
Reddediyorum.
Üç mal bir alana toplanmışız. <laughs>
<laughs> Dedina, dedina, na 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 na, dedina.
Yani. Run.
Allah.
Dedina, dedina, na na na, dedina. <laughs> Oho, çok iyiydi.
Allahu Ekber.
Çok iyi fake atıyor.
Oha abicim.
Red'i de hepsini yiyor maşallah.
<laughs>
Afiyet olsun Red.
Red'i Almanya Fransa bizi kıskanıyor. <laughs>
Allah hala arkamdaymış.
Onu da yiyeceğim.
Ya siz neredesiniz ya?
Kuleye çık kuleye.
Allah böyle.
Zeka diye bir şey var arkadaşım.
Aa, öldü Allah.
Öldü.
Kalan nerede?
Jago kalmış bu.
Jago. Oğlum ne yapıyor?
Jago manzara izliyor.
Batman.
<laughs> Nasıl gitti oraya saklandı?
Merhaba. Ananı avradını geliyor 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 geliyor.
Merhaba merhaba. Bunları unutma tamam. Bunları unutma. Bunlar önemli şeyler. Evet. Evet. Evet sağ ol.
<laughs> Bak gördü nasıl koşuyor. Gördü mü?
Görmedi.
Sanırım görmüş.
Görmüş gibi ama Red'i.
Koşarak geliyor.
<laughs>
Yok yok görmemiş oğlum. Görse de zaten bir şey yapamaz daha.
Nereye gitti?
Başlatıyorum.
Ben neden yarı ölüyüm?
Ne var? 7.
Bu ne?
Aha sizi ben yemedim şimdi.
Abi koş.
Yok yiyemem.
<laughs> Ya çocuk korktu.
Abi gerçek canavar şimdi geliyor abi.
Geliyorum. Geliyorum.
Beni mi gördün? Beni mi gördün?
Yo.
Nereye geliyorsun?
Nereden çıkıyorsunuz lan oraya? Biri atladı. Gelemiyorum.
Ah shit. Here we go again.
Hayır, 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 hayır.
Again.
Lama nasıl? Lama şimdi nasıl?
Efsanesin abi. <laughs>
Bakın zorlu.
Kanka şu yukarılara nasıl çıkıyoruz tepelere? Ben altta kaldım.
Oraya nasıl girdi oğlum o?
Çıkıyor bir şekilde.
Bilmem.
Doğru.
Nasıl girmiş?
O adam nereden girdi oğlum oraya? Kendi indirdiğim map'i bilmiyorum.
<laughs> Abi.
Gösterebilirim falan.
Öyle nasıl çıkıyor kanka?
Oğlum çatıdayım lan. Evin çatısındayım oğlum, nasıl görmüyorum?
Shut up. Çok önemli bir işim var.
Çok sıcak. Çok bayağı sıcak.
Abi nerede bu? Aha buldum.
Oo, of yanıyor yanıyor yanıyor.
Çok şükür.
Buldu.
<laughs>
<laughs> Ya, ne kadar saçma bir şey bu map ya.
GG abicim.
2-1 GG. <laughs>
Ben çok güzeldim ya.
Oy.
Arkadaşlar inek olmuş.
Bir şey diyeceğim, aşağıdaki kim?
Sıska nasıl koşuyor?
Aşağıdaki kim?
Hayır.
Öp.
Hayvan herif.
<laughs> Nasılım?
Çok iyisin. Sen oturuyor mu?
Az önceki semti gibi yerdeyim.
<laughs> Çakın gözükmediğini mi sandın? Me.
O kim?
<laughs>
Jago gördüm ben dedim beni göremez diye.
Hadi. Merhaba.
Harbi göremedi ya.
Kanka çok bilindik bir yer.
Ya ben seni kör gözünü seveyim.
Ananı. Ya.
Başaramadım.
Ben oradan inmeseydim yüksek ihtimalle şey yapardı beni.
Yo yo. Öyle bir şey yok.
Herkes bir hayvan olmuş. <laughs> Satayım. Bitmiyor kanka hayvan gibi.
Bir şey diyeceğim.
Bitmiyor.
Lama beni bulsa bile ben onu itebilirim.
Kim kanka bir koşuyor bir tanesi kim var?
Burada ölümsüzüm oğlum.
O ne?
Kimdi?
Oo birini öldürdü lan.
<laughs>
İlkiymiş.
Harbi bu arada ya.
Farkındayım.
Dedi artık sen de kaç.
Farkındayım.
Abi.
<laughs> Hayır ya.
<laughs> O oldu lan.
Arkasından atlayacaktım oğlum ben de ya.
Hayır. Ay.
Kanka kazandı mı?
Arkadaşlar ezdim herkesi.
Ya
<laughs>
<laughs>
keşke biraz daha kaçaydım.
Efsane gameplay.